Merhaba arkadaşlar. Bugün size Marvin'in sihirli kutusunu kısaca tanıtmak istiyorum. Kutunun içinde 125 sihir numarası var. Ama bunların sadece 10-15 tanesi yapılıyor. Diğerleri işe yaramaz. Kutunun içinden Türkçe kullanım kılavuzu çıkmıyor. Bunun yerine kutunun içinden bir kod numarası ve bir internet adresi çıkıyor. Bu kod numarası o internet adresine yazdığınızda site üzerinden Türkçe kullanım kılavuzunu indirebilirsiniz.
Baray, bu sihirbazlık setini arkadaşlarına tavsiye eder misin?
Tavsiye etmiyorum. Kutunun içindeki sihirbazlık numaraları çoğu işe yaramaz. Ama fiyatı ucuz.
Peki fiyatı ne kadar?
Fiyatı 50-70 lira civarı. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.